Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağız arkadaşlar. 8 kartla bakacağım. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız İmparator kartı. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir elimizde asamız, bir elimizde narımız. Birimiz bin olacak her işte. Özellikle para konusunda ne istiyorsanız kendinize çok dürüst olmanız şartıyla her istediğinizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir de aklınızdaki projeleri gerçekleştirirken alacağınız yardımlara çok dikkat edin, yoksa hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Ama İmparator kartımızın bize çok güzel müjdeleri var. Özellikle uzun zamandır beklediğiniz ve gerçekleşmesini istediğiniz olayların olacağını söylüyor. Bu yüzden kurmanız gereken düzen için acele etmeniz gerektiğini ve ilişkilerinizi daha sağlam temeller üzerine oturtmanız gerektiğini söylüyor. Aynı zamanda arkadaşlar olayların seyri her ne kadar sizin istediğiniz gibi gitse de boşlamamanız, sürdürülebilirliğini devam ettirmek için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerektiğini söylüyor. Aşk hayatınızda da daha net bir bakış açısına sahip olup bununla beraber ilişkinizin geleceği hakkında daha net kararlar vereceksiniz. Hayatınızda da kimse yoksa hayatınıza yakın zamanda birinin gireceğini müjdeliyor kartımız. <coughs> Tılsım üçlüsü. Şöyle anlatayım. Bu sizsiniz. Gördüğünüz gibi çalışıyorsunuz. Bu da çevrenizdeki insanlar size yardım ediyor arkadaşlar. Çevrenizdeki insanları doğru seçmeniz, inceleyip sık dokumanız gerekiyor. İmkansızı başaracak güce ve potansiyele sahip olmanızla beraber her istediğinizi gerçekleştirebileceksiniz zaten. Bunun için doğru insanları etrafınızda toplamanız gerekiyor ki böylelikle isteklerinize daha hızlı bir şekilde gidebilirsiniz ve isteklerinizi doğru insanlarla doğru adımlar atarak doğru bir şekilde yaptığınızdan emin olabilirsiniz. Ticari anlamda girişimlerinizin kaynağının karşılığını sonuna kadar bulacaksınız ve üretkenliğinizin artacağı bir hafta olacak. Yeter ki doğru insanlarla doğru adımı atın. Bunu çıkar ilişkisi olarak düşünmeyin. Sadece doğru insanlarla doğru adımları atmak için elinizden gelen her şeyi yapın. Özellikle iş hayatınızda güvendiğiniz insanlarla daha çok vakit geçirmeniz size fayda sağlayacaktır ki Deli kartımız yani Joker kartımız bize yenilikleri haber verir. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Merak ve öğrenme isteğiniz bu işe çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olur ve bakış açınızı da gözden geçirmeniz sayesinde daha sağlıklı iyi işler yapmış olursunuz arkadaşlar. Bir de yaşayacağınız yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz ve şaşkınlığınızı, merakınızı sakın gizlemeyin. İç sesinize kulak verin. Açık olmanız etrafınızca hoş karşılanacaktır. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayatın müjdesini veriyor deli kartımız. Aşk hayatınızda sorun yaşıyorsanız bunun en büyük nedeni partnerinizin anı yaşaması arkadaşlar. Bu yüzden daha açık, daha net kararlar verme zamanı geldi ilişkinizin geleceği hakkında. Ama bu kararları bilerek ve isteyerek vermeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Para konusunda da elinizin daha fazla bollaşacağını ama bunun için de adım atmanız gerektiğini söylüyor. Ex partner dönecek mi? Şimdi sıfır kartımızdan sonra geldiği için sıfırdan başlarsanız sizin için daha iyi olur ama size dönmek için elinden geleni yapacak arkadaşlar. Ex partneriniz, eski sevgiliniz kabul edip etmemek size kalmış. Gördüğünüz gibi önünüzde iki kişi eğiliyor. Birine maddi, birine manevi yardım yapıyorsunuz. Yakın çevrenizden birileri sizden borç para istiyorsa geri ödeyecek mi diye düşünmeyin arkadaşlar. Geri ödeyeceğinden emin olabilirsiniz. Yine yakın çevrenizden birileri sizden tartıştığınız özellikle özür diliyorsa affedin arkadaşlar. Büyüklük sizde kalsın. Siz iyiliğinizi yapın. Denize atın. Karşılığını eninde sonunda fazlasıyla alacağınızdan emin olabilirsiniz. Evli çiftler için maddi gelirlerinin artacağını, maddi sorunlarınızı çözmekle beraber mal ya da mülk sahibi olacağınızı söylüyor. Evlenmek üzere ya da böyle bir isteği olan arkadaşlarımızın da bir an önce gelecekte sorun yaşamamak için bir an önce birikim ya da yatırım yapmalarının altını çiziyor arkadaşlar. Kartımız, bunu da söyleyeyim. <coughs> Evet Balık burcu arkadaşlarım, sizin için 4 tane daha kart seçeceğim. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilir ya da sizin için özel tarot açılımı yapabilirim ki inanılmaz derecede talep var yıldız falına, bunu da söyleyeyim. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım.
Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Asılan adam. Bu adam bir cezadan dolayı değil, tamamen bilgelikten dolayı asılmış durumda. Size diyor ki bundan sonraki yaşantınızda, adımlarınızda, kararlarınızda bakış açınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Farklı bakış açılarıyla olaylara yaklaşmanız gerektiğinin altını çiziyor kartımız. Eski alışkanlıklarınızdan vazgeçerek hayatı daha değişik görmeye çalışacaksınız. Açığa çıkaramadığınız duyguları lütfen bastırmaktan vazgeçmeniz gerektiğini, bir de yaşantınızı gözden geçirmeniz gerektiğini söylüyor kartımız bize. Çünkü kaçırdığınız küçük ama önemli detaylar var. Bunları bulup yeni planlar yaparak hayatınıza yeniden şekil ve yön vermeniz gerektiğini söylüyor. Başta ilişkiniz olmak üzere bakış açınızı fazlasıyla değiştirmeniz gerektiğinin altını çiziyor kartımız. Para konusunda da tepetaklak olmak istemiyorsanız lütfen yatırımlarınıza farklı bakış açılarıyla, farklı yollarla yaklaşmanızda fayda var. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ölüm kartı. Buradaki ölüm gerçek bir ölüm değil arkadaşlar. Geçmişimizin geçmişte kalmasından bahsediyor. Yani ex partneriniz geri dönmek isteyecek ama kabul etmezseniz kazanan siz olursunuz. Çünkü önünüzde daha güzel bir gelecek var. Özellikle aşk hayatınızda. Dediğim gibi geçmişinizi, geçmişteki olayları geride bırakma zamanı geldiğini söylüyor kartımız bize. Her karanlık gecede bir güneş doğacaktır. Karanlığın gecenin, en karanlık gecenin sonunda güneş doğacaktır. Bu yüzden kapatmamız gereken sayfaların olduğunu söylüyor hayatımızda. Bu sayfaları kapatırken üzüleceğiz, yıpranacağız, belki fazlasıyla ağlayacağız ama bu sayfaları kapatmak zorundayız. Hayatımıza yepyeni bir sayfa açmak zorundayız ki bu iki sütunun arasındaki doğan güneş de bizim için yeni fırsat, yeni imkanlar, yeni aşk, yeni iş. Bu yüzden arkadaşlar üzerimizdeki ölü toprağını atıp geleceğe odaklanma vakti geldiğinin altını çiziyor ölüm kartı. Yakın çevrenizde sağlık sorunları yaşayan insanlar varsa ötelememeleri konusunda da lütfen uyarıda bulunun ama geçmişe büyük bir set çekeceksiniz. Geçmişteki hiçbir şeyi bugüne taşımayacaksınız. Bugündeki hiçbir şeyi de geçmişle bağdaştırmayacaksınız. Vallahi uzun zamandır çıkmıyordu. Bayağıdır. Güneş kartımız arkadaşlar, cidden kapatmanız gereken sayfaları kapatın. Çünkü hayatınıza güneş doğacak. İki sütun arasında görünen güneş hayatınıza tamamen doğup karanlığınızı ortadan tamamen kaldıracaktır. Zaten güneş kartını görmek tünelin sonundaki aydınlığı görmek gibidir. Bundan dolayı da huzurlu ve mutlu olacaksınız. Problemleriniz ortadan kalkacak. Kendinizi daha enerjik, daha pozitif hissedeceksiniz. Her şey artık sizin için iyiye gidecek. Tekrardan umut ışığınızı yakalayacaksınız arkadaşlar. Hatta negatif kartlar etkisini azalttı ama önemli uyarılarını lütfen önlem alın derim kartımızın, yine de kartlarımızın.
Bir de şanssız döneminizin bitecek, şanslı döneme gireceğinizi, yeni bir iş teklifi alacağınızı, güzel haberler, hatta bebek müjdesi bile veriyor kartımız. Her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak ve sıfırdan kapattığınız sayfaları, kapatmanız gereken sayfaları kapatıp sıfırdan başladığınızda da inanın daha güzel olduğunun farkına varacaksınız. Hatta diyeceksiniz ki iyi ki böyle olmuş arkadaşlar. Bu lafımı sakın unutmayın. Aşk hayatınızda da durum istemediğiniz gibi gidiyorsa ve sorunlarınız varsa bunların düzeleceğini, az ve öz konuşmak gerekirse aşk acısı çekiyorsanız iyileşeceğinizi, hatta şöyle söyleyeyim, bugününüzün dünden daha güzel olacağının da altını çiziyor. Para konusunda da borçlarınızı ödeyeceğinizi, maddi gelirinizin artacağını ve maddi sorunlarınızı tamamen hayatınızdan çıkartacağınızın da altını çiziyor güneş kartı. Gelelim bir sonraki ve son kartımıza. Değnek ikilisi. Beklemenin sizin için çok ama çok olumsuz olacağı bir dönem. Bu yüzden kararsız tutumunuzu bırakıp hemen harekete geçmeniz gerekiyor. Yoksa hayatınızda bazı fırsatları kaçırabilirsiniz arkadaşlar. Bir karar vermeniz lazım. Bu karar verirken çok dikkatli vermeniz lazım. Bilerek ve isteyerek vermeniz lazım. Bir de ilişkilerinize soğuk davranmanız, sırtınızı dönmeniz sizi olumsuz etkileyecektir. Bunu da sakın unutmayın. Evet Balık burcu arkadaşlarım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Aklınızda, yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve Aşk Falınız yeni YouTube kanalım. Orada da burçların hem aşk yorumunu hem de genel yorumları paylaşıyorum. Görüp görmeyenler için bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.